Merhaba güzel kadınlar, nasılsınız? Umarım her şey yolundadır. Geçen hafta çekim yapamadım çünkü hastaydım. <laughs> Birçok insan gibi salgın varmış. Nezle oldum, boğazım ağrıdı falan filan. Neyse şu an iyiyim ama sesim bir tık kaldı. Şu anda da belki öyle biraz değişik geliyor olabilir. Ama iyileştim neyse ki, çok şükür iyiyim şu an. Ve geçen hafta böyle içimde birazcık Instagram'ı takip edenler bilir. Bahsettim zaten. Çünkü tutamadım kendimi. Geldiler yine ona periler. Bu konuyu dedim ya podcast'te hemen anlatmam lazım kızlara falan diye yani düşündüm. Ve bugüne kısmetmiş diyelim. Konumuz, bugünkü konumuz talep etmek. Yani istemek. Bunu söylediğim zaman ne hissettin? Ne düşündün? Çok merak ediyorum. Dişil enerjinin olayı. Başlıktır yani bu. Dişil enerji eşittir talep etmektir. İstemektir. Ve talep ettiği, istediği şeyin onu bulacağını bildiği bir netlik, bir özgüven, bir hak ediyorum hissidir. Ve bir özdeğer hissidir. En önemlisi de. Ne düşünüyorsun? Kolay isteyebilir misin birinden bir şeyi? Ya da evrenden talep edebilir misin istediklerini? Zaten bu arada istemek biliyorsunuz o eksi enerjiyi veriyor. Talep etmek diyelim. Zaten talep ettiği şeyi onu bulacağını bilen, onu çekeceğini bir pardon, onu çekeceğini bilen bir kadın gibi yaşayabilir misin? Buna cesaret edebilir misin? İşte bunların hepsi bir soru ve çok önemli sorular. Talep etmeye cesaret etmek. O kadın olmaya cesaret etmek. Evet, önce <laughs> beni tanımayanlar için ben Bige Gürsoy. Kadınların dişil güçlerini keşfetmelerini sağlayarak kalplerindeki hayatı yaratmalarını sağlıyorum. Bunun için özel bir dişil dönüşüm metodum var. Başka hiçbir yerde bulamayacağın çok güzel, çok etkili ve kesin sonuçlu bir değişim, dönüşüm metodu, programı diyebiliriz. Gene Keys hiç duydun mu daha önce? Gen anahtarları sistemi Türkiye'de çok yeni. Senin haritana, daha doğrusu doğum tarihine göre bir enerji frekansı haritanı çıkarıyor. Ve burada Yüksek potansiyelini ve nerelerde kaybolduğunu, yani o yüksek potansiyelin önündeki engelleri görebiliyoruz. Yani talep etmenin önündeki engelleri görebiliyoruz. Kendine güvenememenin önündeki engelleri görüyoruz. Özdeğersiz hissetmenin önündeki engelleri görüyoruz. Dişil enerjinin, eril enerjinin orada kendini gösteriyor. Kendini yetersiz hissettiğin yerleri görüyoruz. Nedenlerini görüyoruz yani. Neden yetersiz hissediyorsun kendini? Ve orayı dönüştürmenin yolu ve dönüştürünce ne olacağını net bir şekilde haritada görüyoruz. Ve benim için çok önemli değişim. Değişimi nasıl yaratıyoruz? Senin günlük ritmini değiştirerek. Bunu da Manifest programımla altı haftada yapabiliyorsun. İlk üç hafta geçmişten arınıyorsun, yeni üç haftada yeni niyetlerini ekiyorsun ve değişimi zaten ilk haftada görmeye başlıyorsun, öyle söyleyeyim. Seansla birlikte yani. Direkt görmeye başlıyorsun, deneyimliyorsun. Çok güzel bir araç ee, ve bugün ve burada aslında podcast'te, YouTube'da konuştuğumuz her şeyin gerçekten toplandığı bir program. Yani çözümünün toplandığı bir program diyebilirim. Şimdi buradan da geliyorum talep etmeye. Neden talep edemiyoruz? Neden isteyemiyoruz? Karşımızdan birinden bir şey talep edeceğimizi düşünelim. Bir, ona yük olurum diye mi çekiniyoruz? Bende çok vardı geçmişte. Dişil enerjinin gölgesidir bu. İki, muhtaç gözükürüm diye mi korkuyoruz? Dişil enerjinin önündeki en büyük engel muhtaçlık korkusu ve eril enerjinin çok çalışması. Üç, reddedilirsem diye mi korkuyoruz? Bu da dişil enerjinin gölgesi. Çünkü reddedilirsem ne olur? Aslında eril enerjinin de gölgesi bu, ikisinin de. Çünkü o da da hedefe giden yolda sonuçta bir engel. Evet, ikisinin de gölgesi. Reddedilirsem ne olur? Ya değersizsem? Yani eğer değersiz olduğuma inanıyorsam o ortaya çıkabilir. Evet. Ya da yetersiz hissediyorsam yetersiz olduğum ortaya çıkabilir eğer reddedilirsem. Bunlar genel korkular. Çok derin oldu ama. Bu yüzden talep etmiyoruz. Genelledim ve bu nedenler var. Ama belki senin de kendine özel bir nedenin vardır. Çünkü geçmişte talep ettiğimde ne oldu? Ya reddedildim, ya yük oldum, ya bir şey oldu, ya bir sorun çıktı.
O yüzden buna inanıyorum. İnandırılmışım ya da. Çünkü toplumda da bu böyle. Kadınların talep etmesi, tırnak içinde söylüyorum, yakıştırmalar, şımarıklık, muhtaçlık, kız gibi olmak gibi yakıştırmalarla büyüdük. Fazlasın yakıştırmalarıyla büyüdük. Fazla olma sen. Sen köşende dur. Sen çok kahkaha atma. Sen çok konuşma. Çünkü talep etmek nedir? Sesinle aslında sesini kullanmak demek. Ses frekansını kullanabilmek demek. Evrenden de talep ettiğinde aynı şekilde, bir insandan da talep ettiğinde aynı şekilde. Sesini kullanmanı eğer engelledilerse zamanında, sen de artık sesini kullanmaz hale gelmiş olabilirsin. Çok doğal. Ben de engellendim. Ama şimdi gördüğünüz gibi bağıra çağıra, <laughs> bağıra çağıra değil tabii, şaka yapıyorum ama hani tüm özgüvenimle diyeyim, kendimi anlatıyorum burada. Güvende hissediyorum. Eleştiriler gelmiyor mu? Yorumlar gelmiyor mu? Geliyor. Ama bir şeye inanıyorum ve inandığımın arkasındayım. Netim, özgüvenliyim, yeterliyim, biliyorum, değerliyim, biliyorum. Onların bana söylediği şeylerle değersizleşmiyorum, yetersizleşmiyorum. Şimdi talep edersem reddedilirim, fazla bulunurum, eleştirilirim. Bu korkulardan dolayı susmuşuz, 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 içimize atmışız, atmışız, atmışız ve uyum sağlar olmuşuz herkese ve her şeye. Ve şartlar hayatımızı belirler olmuş. Çok yorucu. Nasıl bir hayat bu? Yani çok yorucu bir hayat. Ben bilmiyor muyum? Yıllarca yaşadım. Hala bazen yakalıyorum kendimi. Uyum sağlamaya çalışayım. Kırmayayım, başkasını kırmayayım. Hani benim istediğim o aslında değil ama neyse, kırmayayım. Hayır, benim istediğim bu. Şimdi burada e, yetinmezlik ve hmm, şükretmemek olarak algılamayın lütfen. Bunlar çok farklı şeyler. Ben hayatımı böyle yaşamak istiyorum ve bunu talep ediyorum. Ama gelen şeyi de seviyorum ve gelen şeye de kabul ediyorum aslında. Ve şükrediyorum.
Kabul ediyorum derken şu anlamda. Anlıyorum anlamında. Yani tamam, şu an bu geldi. Hayatımı almak zorunda değilim. Hayatımı almıyorum yani. Hatta zaten almıyorum. Sadece gelen buydu. Ve gelenin bu olması yine benim değerimden bir şey kaybettirmez. Yani şunu demek istiyorum. Ee, bir iş manifestledim diyelim. İstediğim gibi değil ama onun daha altı bir versiyonu geldi. Şimdi şunu da yapıyoruz kendimize. Ben değersiz miyim? Niye bu geldi bana? Ben aslında bunu istiyordum. Onu da tamam, şu an bu geldi. Teşekkür ederim. Şükrediyorum. Şu an bu oldu. Ama bununla ben devam edecek miyim? Bunu mu seçeceğim? Yoksa ben yine o kadın olmayı seçip, yani talep ettiğimin karşılığın, yani talep ettiğim şeyi yaşayan kadın olmayı seçip o netlikte, o özgüvenle yine hayatıma devam edip onun beni bulmasını sağlayacağım mı? Mı seçeceğim? Yani onu mu seçeceğim? Bunu mu sağlıyorum? Yine burada kendimize inanç ve öz yeterlilik, öz değerlilik, öz sevgi çok önemli. Bakın, şefkat ve sevgi. Ben danışanlarımda da görüyorum, kendimde de zamanında çok vardı. Kendimizi azarlıyoruz. Resmen azarlıyoruz ya, bir çocuk gibi. Bu davranışın karşılığında hiçbir zaman istediğimiz, talep ettiğimiz şeyleri yaşayamayız. O yüzden her belki de podcast'ta söylüyorum, yine söyleyeceğim. Kendinle nasıl konuşuyorsun? Bunu değiştir. Ve şükretmek, sevgi göstermek çok önemli. Şu anki hayatına sevgi göstermek, saygı göstermek, kutsamak. Çünkü bir şekilde geçmişteki enerjinin bir sonucuydu bu. Şu an yaşadıkların, sorunların her neyse. Yaşıyorsun ama. Yaşıyorsun. Teşekkür ederim, şükrediyorum. Böyle bir hayat yaşamayı istiyorum. Bunu talep ediyorum. Bunu yaşayacağım. Ben o kadınım. Sonrasında da. Yani eksiden artı, pardon, eksiden sıfıra geliyorsun. Anı şükrediyorsun. Sorununun içinde kaybolup kendini azarlamıyorsun. Orası eksi çünkü. Sıfıra geldin. Sevgi gösterdin, kutsadın, sarıldın kendine. Ve sıfırdan artıya çıkmaya başladın. Çünkü o istediğin hayat artıda. Ekside ya da sıfırda değil, artıda. Dolayısıyla kendine nasıl artıyı katarsın talep ettiğinin karşılığını bulması için buna bak. Şey diyorlar ya, İngilizce söyleyeceğim yine.
Sonuç önemli değil. Senin manifestlediğin şeyin sonucunu alman önemli değil. Önemli olan o bir sonuç, o olacak zaten. O zaten olacak. Önemli olan becoming. Yani senin o olman. Onu yaşayan kadın olman. Simyacı kitabında bunu çok güzel anlatıyor aslında. Kendi alanındaki hazineyi bulması için bir sürü şey yaşaması gerekti, değil mi? Baş kahramanın. Ne güzel kitap. Çünkü başka türlü içindeki hazinenin değerini bilmedi. Ve orada oldu. Yani o süreçte, o yolculukta kendi hazinesini keşfeden, yaşayan insan oluştu o yolculukta. İşte sen de böyle bir yolculuktasın. O yüzden ben mesela diyorum aşkta, kariyerde istediğin hayatı yarat. Evet, bunu yaratabilirsin. O zaten olacak. Ona güven, onda net ol. Sen kim olduğuna odaklan. O hayatı yaşayan kadın olmaya odaklan. Ve seçimlerini ona göre yap. Çok güzel bir konuşma oldu ya. Vallahi içime o kadar sindi, o kadar güzel aktı ki. Umarım sende bir ışık yakar, bir pencere açar ve dişil dönüşüm metodumu mutlaka deneyimlersin ve hayatını bu şekilde değiştirirsin. İstediğin şekilde. Hayatının başrolünde sen olursun. Bunu diliyorum. Ve haftaya görüşürüz. Çok sevgiler.